Pardon, özür dilerim.
İşler sandığımızdan çok daha fazla büyüdü. Nereye yetişeceğimizi bilemiyoruz. Siz de biliyorsunuz, abim anlatmıştır.
Evet biliyorum zaten, bu yüzden uzun zamandır bana da uğrayamadığını söyledi.
Neyin var Ezo?
Ne ettim de geldim diye düşüneyim.
Yapma böyle hadi.
Bak Emre de geldi.
İyi akşamlar. Hocam sizi görmek ne güzel.
O zaman söyle bakalım Emre Özokunur. Yaşlanmış mıyım, yaşlanmamış mıyım?
Hem de hiç hocam.
Yalan söylemene lüzum yok. Dönem notu vermeyeceğim.
Emre Bey'le ortak bir tanıdığımız daha çıktı.
Evet.
Giderek yakınlaşıyoruz. Ha bu arada Emre diyebilir miyim ya?
En güzeli.
<laughs> İsmail Hakkı hocam abimin doktoruydu. Tedavi sırasında hepimizi sorguya çekti kendisi. Oradan tanışıyoruz.
Enteresan. Abinle tanışamadık.
Erken kaçtı bu akşam. Ya siz şey diyorsunuz ya, asosyal. Abim biraz öyledir. Hocam bilir.
Doğru, evet.
Müsaadenizle.
Tabii, buyurun. Evet.
Emre Bey de...
Niye gelmiyorsun?
Ya ben gitsem artık.
Ezo, lütfen. Beni burada yalnız bırakırsan inan çok kırarsın.
İyi tamam.
Hoş geldin baba. Çayım yarım kaldı ya.
Hadi kızım, geç oldu. Hazırlan derhal hadi.
Kutsal Usta. Merhabalar efendim, ben Elçin. Nasılsınız?
Merhaba.
Ya siz hatırlamazsınız belki ama ben Kadim'le Nedim'in bakıcısıyım.
Tabii tabii hatırladım. Babaları Hakkı Bey hayattayken birkaç kez karşılaşmıştık.
Evet. Tabii çok uzun zaman oldu. Buyurmaz mısınız? Çayımız sıcak. Hele Eylül'le sohbetimiz çaydan da sıcak.
<laughs> Teşekkür ederim efendim ama geç bir saat. Rahatsız etmeyelim.
Baba 5 dakika sonra kalkarız.
Aa, ne demek? Lütfen buyurun.
Peki.
Madem emir büyük yerden, siz geçin içeri, ben arabayı park edip geleyim.
Hadi gel kızım.
İşte böyle. Antep'teydim uzun bir süredir. Ama neyse, sonunda kürkçü dükkanına döndüm. Ya sohbete daldık, tanıştırmayı unuttum. Belgin, Nedret, Ezo.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Nasılsınız?
Üçümüz aynı dönem mezunlarıyız.
Peki ya siz?
Yok ben...
Yok, yok. Ezo'nun tıpla hele psikiyatriyle hiç alakası yok Allah'tan.
Aman iyi bari. Biz gençken bir çılgınlık yaptık işte. Ya bizim dönemi hocalarımızla bir araya getirme fikri senden mi çıktı?
Biraz benden, biraz dernekten.
Süpersin.
Ya bu arada Burhan'dan haberi olan var mı?
Hayır yok.
Şu anda yurt dışında bir hastanede çalışıyor
öyle mi?
Ha, öyle mi?
Tamam, tamam,
Gerçekten Ha, demek o yüzden görmüyoruz.
Evet. Siz bir ara onunla birlikte bir çalışma yapıyordunuz. Bayağı iyi gidiyordu. Ne oldu onun sonucu? Bizim dönem sıkıydı ya, değil mi?
Hocam, Abim geldi.
Tekrar merhaba.
Merhaba. Tanıştırayım yeni asistanım.
Evet.
Ayça Hanım. Bu da Kadim Bey.
Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Eski dostumdur.
Nasıl gidiyor Nedim?
Bizim Ahmet Hoca gelmiş mi?
Bilmiyorum, görmedim.
Çok özledim onu ya.
Abi. Sen gidiyorum demiştin. Hayrola, niye döndün?
Ya İsmail Hakkı Bey'i görünce ayıp olmasın dedim.
İyi yaptın. Zaten burası birazdan güzel doktor hanımlarla şenlenecek. Ya şaka yaptım, kızma. Seni ilgilendirmiyor biliyorum. Gel seni Doktor Emre ile tanıştırayım.
Ya Nedim.
Ya ayıp olur, çocuk seninle tanışmak istiyor. Hem şu bizim meşhur kül kedisi, bakalım prensinin yanında nasıl duruyor. Ya merak etmiyor musun abi ya? Etmiyor musun?
Tamam, tamam.
Burası çok güzel, öyle değil mi?
Evet.
Çok beğendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Emre, abim.
Çok memnun oldum Kadim Bey.
Ben de.
Beyler bu güzel otelin sahipleri.
Oteliniz gerçekten de çok güzel. Her şey harika.
Teşekkür ederim. Umarım memnun kalırsınız.
Hiç şüphem yok. Her şey harika.
Ezo nerede?
Ezo mu? Ne yapıyorsun?
Hiç.
Bu ne güzellik prenses.
Biz eğlenirken bile doktorculuk oynadığımız için Ezo'yu sıktık biraz. Kusura bakma lütfen.
Hayır canım.
Ay evet ya, daldık kendi mevzularımıza. Çok özür dileriz.
Estağfurullah.
Ezo Ezgi'nin kısaltılmışı falan mı?
Hayır, sadece Ezo.
Çok değişik, çok otantik bir isim de.
Ama akılda kalıcı. Ben hatırlamak için hiç sıkıntı çekmedim. Değil mi Ezo?
Evet Nedim Bey.
Siz aynı sektörden misiniz?
Ben burada çalışayım.
Öyle mi? Hangi bölümde?
Yemek. Ezo şey yapıyor. Şefin asistanı. Yani...
Yani mutfakta işçiyim. Bildiğiniz aşçı ama.
<laughs> Çok şeker değil mi? <laughs>
Affedersiniz.
Ezo, Ezo, nereye?
Bir yüzümü yıkayacağım.
Götüreyim.
Yok yok, kendi iş yerim, yolu bileyim.
Ya gülme Erkan.
<laughs> Ağlayayım mı yani?
Ben ağlayacağım birazdan. Beceremeyeyim işte.
Ne güzel diyorsun öyle ağlayacağım falan.
Alay geçme.
Kur'an çarpsın hoşuma gidiyor. Hadi çalıştır şu motoru.
Ya istemeyeyim ben bu arabayı. Al sen geri bunu.
Yok öyle yok. Hem faturayı kestik, Seyit abiye yolladık.
Ya para benim değil mi? İstemeyeyim.
<laughs> Bizde satılan mal geri alınmaz. Bir kere bu araba sana çok yakışıyor güzelim. Hadi bir gazla da millet bir vay anam desin.
Bak bu son tur. Yoruldum vallahi.
Tamam tamam, sonra döneriz.
Tabii haber verdim. Hı hı. Evet gelecek. Siz de gelecek misiniz? Ha, teşekkür ederim. <laughs> Tabii olabilir. Birlikte oluruz, daha iyi olur. Tamam. <laughs> Olmasa da tabii ki daha sonra görüşürüz. Tabii tabii.
Kutsal Usta'nın yaptığı yemeklere benzemiyor ama gececilerden bu kadar. Değil mi?
Siz daha iyi bilirsiniz.
Niye sildin makyajını?
Kendi yüzümü özledim. Böyle başka bir kılığında gezmek insanı yoruyor.
Yakışmış. Kıyafetin. Sen mi seçtin Emre Bey mi?
Siz seçtiniz. Hediyeniz. Yeri gelmişken teşekkür edeyim. Size de, kime aldırdıysanız ona da.
Pardon, buyur.
Yok, yiyeceğimden değil, oyalanayım işte.
Sıkıldın mı?
Doktor beyin çok iyiliklerini gördüm. Sırf istedi diye kıramayıp geldim. Yoksa bir işçi parçası olarak patronlarımla aynı yerde yemek yiyecek kadar terbiyesiz değilim. Yerimi bilirim. Benim yerimde olsanız sıkılmaz mıydınız?
Sıkılırdım.
İyi. İyi o zaman. Hem bir de...
Hı? Bir de?
Tembih ettiniz ya hani pek yakın ilişki kurmayalım diye. Hoş görünmeyi. Ben daha da sıkılayım. İyi akşamlar.
Ne oldu?
Benzin bitti.